Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere annemin sukulentini tanıtacağım. Arkadaşlar annemin sukulenti 4 ya da 5 senelik bir sukulent. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ben balkona geldim şu an. Bu da size dediğim şey sukulent. Annem o zaman hadi tanıtmaya başlasın.
Merhabalar. Bu güzel bir sukulentimiz. Bu sukulent yaklaşık bir 4-5 yıllık bir sukulent. Oldukça estetik ve çok güzel duruyor. Ben çok seviyorum bunu.
Anne peki sen bunun saksısı belli ki normal bir saksıya benzemiyor. Sen bunu nasıl yaptın?
Bu saksı değil aslında. Bu bakraç deniliyor bazı yörelerde. Bir tür yoğurt mayalama kabı olarak geçiyor bakırdan. Bu tabii şu anda günümüzde çok kullanılmıyor. Ben de bunu bu şekilde değerlendirmek istedim. Bunu Rich'in Multisurf adında bir boyası var. Onunla boyadım. Sonra gene Rich'in verniğiyle vernikledim. Verniklemeden önce de hatta böyle bir çiçek dekopajı yapıştırdım. Bu bildiğiniz bir peçete. Peçeteyi keserek güzelce bunu yapıştırdım.
Çok güzel olmuş.
Ondan sonra böyle küçük dantellerle süsleyip üzerine vernikledim. Bu şekilde saksı olarak kullanıyorum. Yani böyle şeyleri değerlendirmeyi seviyorum.
Anne peki bunun yani arası tam altına gidemediğimiz için bunu nasıl tam olarak suluyorsun sen?
Ben bu saksıyı çok sevdiğim için bundan ayırmak istemedim bu çiçekten. Şu şekilde kaldırıyorum, böyle hafiften kaldırıyorum. Buralara su giriyor. Zaten çok suyu sevmiyor sukulent biliyorsunuz. Bu şekilde suluyorum. Ondan sonra bir hafta kadar gidiyor zaten. O yüzden çok sıkıntı olmuyor. Biraz daha bu saksıda kullanacağım sukulenti. Ondan sonra başka daha güzel bir saksıya geçirebilirim.
Arkadaşlar bu arada bu çiçek açmıştı bir ara.
Evet.
Şuradan tam ortadan açmıştı.
Evet. Buradan bir böyle uzun bir sap çıkartıp böyle sümbüle benzer bir çiçeği var.
Aynen.
Çok güzel bir çiçeği var ve bu çiçeği bir günde çıkartıyor. Yani bir ya da iki günde çıkartıyor. Önce bir sap çıkartıyor, ardından da çiçeğini çıkartıyor. 2-3 gün kalıyor çiçeği. Ondan sonra kendi kendine soluyor.
Peki bu anne yılda bir kere mi açan bir çiçek?
Genelde yılda bir kere, evet. Yılda bir kere açıyor.
Hmm.
Hatta bu yıla kadar tek çiçek açıyordu. Yani tek bir dal üzerinde bir tane çiçek oluyordu. Bir tane büyük bir çiçeği oluyordu. Ama bu yıl bir dal üzerinde iki tane çiçek. Yani bir daldan iki dal verip üzerinden iki dal verip iki çiçek açtı ilk kez.
Hmm.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı anne?
Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim oğlum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Unutmayalım.
Ne olur yani bunu da yapın.
Evet.
O zaman bay bay.